Çocuklar hepinize merhabalar. Bu haftanın konusu bildiğiniz gibi yaz tatili, çok keyifli ve eğlenceli bir konu. Önümde görmüş olduğunuz gibi materyallerim var. Biz de sizinle birlikte konuyla alakalı sanat etkinliği yapacağız. Düşündüm düşündüm acaba ne yapabiliriz yaz tatilini simgeleyen. Şöyle bir örnek versem. Ayağa giyildiğinde, evet ayağa giyildiğinde çok rahat şıppıdı şıppıdı sesler çıkartan bir, evet tahmin ettiğiniz gibi terlik yapacağız çocuklar. Şimdi kağıdımız var. İki tane kartonumuz var daha doğrusu. İki tane kartondan ilk önce sarıyı ben alt taban olarak kullanacağım. Terlik yapacağız çocuklar bizler. Bir tane hemen alt taban, terliğin alt tabanını yapalım çocuklar. Burada kalıpları yine sizler yapıyor olacaksınız. Şöyle oval bir, evet, terlik tabanı. Peki iki tane yapacaktık ya, nasıl yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Aynı oluşturabilmek için aynı boyut ve aynı şekil. Hemen bunu ikiye katladım. Buradan böyle keserek iki tane oluşturacağım çocuklar. Bu terliğimizin alt tabanı. Yazın terlik giymek inanılmaz rahat değil mi çocuklar? Ama yapacağımız etkinlik parmak arası terlik değil çocuklar. Yapacağımız etkinlik standart terliklerden. Şimdi üstünü süslemek, bu terliği süslemek ya da nasıl bir model olsun istiyorsanız çocuklar buna evet şöyle yapalım. İstediğiniz modeli de ekleyebilirsiniz. Altı çiçekli olsun istiyorsanız, desenli olsun istiyorsanız onları çizebilirsiniz. Ben sadelikten yanayım. O yüzden sade bir terlik yapıyorum. Şimdi geldik üstüne çocuklar. Üstüne bir şerit yapacağız. Bu şeriti de yine çizerek şöyle yapalım. Bakalım. Bir, şuradan şurası olabilir. Yani şöyle yeter diye düşünüyorum. İlk önce bir keselim. Yetmezse de tekrardan değerlendirme alırız çocuklar. Şöyle uzun bir şerit kesiyorum. Bu şerit ikisi için yeterse ikisi için kullanacağız. Hop. Hop. Anladınız mı ne olduğunu? Sanırım birisi için yetecek sadece. Ya da bakın şöyle tekrardan ziyan etmemek için.
Evet, yetiyor. Bence şöyle uzun kesmiş olduğumuz şeriti tam ortadan yaparsak aslında ikisi için de yeterli olabilir. Şimdi ben kestiğim şeritin çocuklar şu uç noktalarına uhumu, piritimi sürüyorum. İki tarafına da aldım. Bunun bir tanesini buraya, bir tanesini de diğer tarafa yaptım. Ay çok şirin oldu. Bunu çocuklar sarı kıyafetinizle ya da turuncu kıyafetinizle giyebilirsiniz. Dilerseniz de siyah her şeyle kombinlenir. Siyah kıyafetinize de gayet uygun olur çocuklar. Böyle bir terliğimiz var ama yapmış olduğumuz terlik çocuklar istiyorsanız üstünü şekilli yapabilirsiniz. Öğretmenim ben çizgili bir terlik istiyorum derseniz çizgili. Öğretmenim ben şöyle istiyorum derseniz öyle. Yani istediğiniz gibi şeklini değiştirebilirsiniz. Ya da üzerini yapışkanlı evalar da yapabilirsiniz. Ya da keçeli kalemlerinizle de yine dediğim gibi çalışmanızı tamamlayabilirsiniz. Ben ilk önce ayak numarasını yazacağım. Benim ayak numaram 36. O yüzden buraya 36 yazıyorum. Yani bu terliklerin numarası 36. Sadece 36 ayaklı olan kişilere olur çocuklar. Çünkü biliyorsunuz ki her ayakkabının ve her terliğin numaraları var. Şimdi bu bitti mi? Hayır. Bir tane de şuraya bir simge çizmek istiyorum. O da nasıl olsa acaba? O zaman şöyle yapalım. Benimkisi çocuklar keyifli şekillerden oluşuyor. Keyifli şekil ne demek? Yani böyle terliğe şekiller çizdiğimde gayet evet tamamlanmış gibi oldu. Ne dersiniz? Şimdi eşini de yapıyorum. Evet çocuklar, terliğim hazır. Evet, yazın bildiğiniz gibi rahat kıyafetler daha çok tercih ediliyor çocuklar. Bu da bizim için yazın giyebileceğimiz bir terlik oldu. Çocuklar sizlerden de bu etkinlikten bekliyor olacağız. Yani yapacağınız şey kendi tasarladığınız bir terlik. Bu benim tasarladığım bir terlik. Parmak arası yapmak isteyen onu kullanabilir. İpleri kullanmak isteyen onu kullanabilir.
Daha farklı şekilde materyaller kullanmak istiyorsanız tabii ki her şeyi kullanabilirsiniz çocuklar. Sadece sizlerden istediğimiz böyle bir terlik yapmanız. Anlaştık mı? O halde sizlere kolaylıklar diliyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın. Fotoğraflarınızı bekliyor olacağız. Hoşçakalın.